Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bazı bilgilerle karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle birçok arkadaşımız yorumlarda sormaktaydı. Oyunda donma kasma var. Bu ne zaman düzelebilir diye. Dün Konami bununla alakalı bir açıklama yaptı arkadaşlar. Ona bakalım. Hatta oyuna girdiğimiz zaman sağ üstteki o bildirimler sayfasında bu açıklamayı görebiliyoruz. Ancak açıklamayı İngilizce olarak yaptılar. Bunu bir Türkçe'ye çevirelim. Konami donma kasmalarla alakalı ne açıklamalar yaptı? Dün topluluk kısmından da ben bunu paylaştım ama birçok arkadaşımız görmediği için bu videoda yer vereyim istedim. Konami diyor ki bazı kullanıcıların şu anda aşağıdaki sorunlarla karşılaştığının farkındayız. Maçlar sırasında ekran takılıyor, maçlar sırasında ekran kararıyor, maçlar sırasında oyun donuyor. Takılma, kararma, siyah ekran ve donma sorunu. Şu anda yukarıda belirtilen sorunları araştırıyoruz ve mevcut olduklarında daha fazla ayrıntı sunacağız. Güncellemeden sonra bazı arkadaşlarımız yorumlarda yazmaktaydı donma kasma sorununu. Konami bununla alakalı büyük ihtimalle belki bir mini güncelleme de yapabilir düzeltme ile alakalı. Çünkü bu tarz sorunları düzelteceği zaman mini bir güncelleme de getirebiliyor. Küçük megabaytlı bir güncelleme. Öyle bir şey de yapabilir. Belki oyun 1 saat 2 saat yarın ya da diğer günlerde bir bakıma girer. Küçük bir güncelleme gelir ve bunu düzeltebilirler. Ya da perşembe gününü beklemek gerekecek. Perşembe günkü bakımda düzeltebilirler. Bu sorunlarla alakalı Konami'nin açıklaması buydu. Düzeltmelerini bekleyeceğiz. Bir de bu ay geleceklerle alakalı Konami görselini paylaştı. Bu ay aslında birçoğu da geldi. Şöyle bakıldığında kampanyalar. Şu an bu kampanyalar var. Adaylı sözleşmeler. İki tane adaylı sözleşme paketimiz. Derbi paketleri gelecek dedi. Derbilere özel paketler geliyor ki pazartesi günü de Real Madrid Atletico Madrid takımın oyuncuları gelecek. Ve burada Club Selection'lar diyor. eFootball Championship Vol 1. Bununla alakalı yanlış bilgi vermeyeyim arkadaşlar. Geldiği zaman da görebiliriz. Yanıltıcı bilgi vermek de istemem. Ve Big Time Epic kartlar. Forlan gelmişti. Önümüzdeki haftalarda belki de hemen bu perşembe ya da ilerleyen perşembelerde Raul, Seedorf ve Japon futbolcuların geleceğini paylaştı Konami. Önemli bir bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Analig'le alakalı Konami Analig'in ileride geleceğini söyledi. Hatta oyunda bununla alakalı bir mesaj var. İlkbahar mevsiminde şunlar şunlar gelecek. İlerleyen dönemlerde de analig ve farklı şeylerin geleceğini söylemişti Konami. Analig'le alakalı çalışmaya başlamışlar. Şu an Twitter'da Durandil PES'in sayfasındayız. Şu tweet'i Türkçe'ye çevirmek istiyorum. Konami'nin sunucularına erişmişler ve orada Analig'le alakalı kodlara erişmiş ve bunları bizlerle paylaştılar. Ne yapıyorlar? Konami Analig'le alakalı mesela bazı şeyler oluşturmaya başlamış. 13 farklı karakterin kodlamaları yapılmış. Mesela yönetmen, asistan, sağlık personeli, görüşmeciler, şunlar, şu roller tanımlanmış. Hemen bir gelelim. Başka kodlar da sızmıştı. Hemen şunu açtığımızda tweet'i çevir de diyelim.
Diğer yeni animasyon dosyaları: bir kadın görüşmeci ile bir kaptan röportajı ara sahnesi, çerçeve hızı verilene göre 34 saniye, bir transfer görüşmesi de olabilir. Bazı dosyalarına bu şekilde ulaşılmış analigin. Bu ne zaman biter, ne zaman hazır olur, oyunda ne zaman görürüz? Bununla alakalı herhangi bir bilgi bulunmamakta. İnşallah eFootball 2024'e kalmadan eFootball 2023'ün içerisinde analigi görürüz. Bir test ederiz. Zaten ilk başta çıkardıklarında büyük ihtimalle eksikler olacaktır. Konami zamanla düzeltecektir. Bununla alakalı da resmi ya da sızan bilgiler olursa sizlerle paylaşmaya çalışırım. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.